Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta neden premium hesabım neden girmiyor, O, onun hatasını göstereceğim. Şimdi açalım Minecraft'ta. Şimdi göstereceğim size hatayı. Mesela şöyle şöyle yazayım mesela şu premium diyelim. Şurada da uzun, çok uzun bir yazı gelecek arkadaşlar. Burada en son kıyısında Minecraft not blocked, Minecraft is not blocked öyle bir şey yazacak arkadaşlar. O yüzden girmiyordur sizde. Neden girmiyordur? Neden girmiyordur? Evet, neden girmiyordur? Sizde M C Leaks diye bir program yüklüdür arkadaşlar. Yani e, nasıl Minecraft bedava premium alınır sitesinden, yani M C Leaks yani ondandır yani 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 yani. Tamam. Şimdi onu açalım bir. What the fuck? Ha dur, zaten açık arkadaşlar. Şimdi açtık diyelim onu. Şimdi şu M C Leaks yerinde kalmıştır arkadaşlar. Onu değiştiriyoruz. Dıp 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 ne hop. Mojang arkadaşlar. Mojang'da oldum şimdi. Kapat. Şimdi açalım. Nerede Minecraft? Burada. Ya ben niye kapattım şimdi? Bir saniye, ne oldu, kafam beynim yandı. Şunu açık tut, tutalım şunu. Şimdi giriyor mu girmiyor mu bakalım. Şöyle süper bir sansür koyacağım, kimse göremeyecek. Kimse. Evde olduğu için fazla sesli konuşamıyorum. Aha da girmedi. Neden girmedi ben de bilmiyorum. Ha dur, çünkü şifremi yanlış yazmıştım. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar giriyor artık. Kendinize iyi bakın. Şu M C Leaks var ya, sen şerefsizsin. Ne biçim bir programsın sen diyerek videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar ve bay bay.